Kıymetli kardeşlerim merhabalar. Ben Deniz Özgür Maral. Bugün ayın 12'si ve cumartesi günündeyiz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, işler çok yolunda gittiğini söylemek mümkün değil. Ukrayna'da halk sokağa indi. Rusya ile Ukrayna arasındaki gerginlik bir savaşa doğru sanki gidiyormuş gibi gözüküyor. Amerika bunun uyarısını yaptı. Ukrayna'dan vatandaşlarını çağırdı. Tanklar karşı karşıya geldi ve bir rivayete göre haftaya bu savaş başlayabilir gibi gözüküyor. Bu ons altın bunu aldı, satın aldı ve dün müthiş bir çıkış yaptı. Ons altın 1860, 1858-60 dolarlara doğru. Şimdi kıymetli kardeşlerim, ondan önce bir iki haber şöyle size paylaşmak istiyorum. İktidar kaynak arıyor ve sıra yastık altındaki altınlara geldi diyor. Dövizde biliyorsunuz arkadaşlar bu iş başlamıştı. Kur korumalı mevduat başlamıştı. Şimdi bunun aynısını Bakan Nebati Bey bugün yaptığı toplantıda yastık altı altınların ülke ekonomisine kazandırılması paketini açıklamış oldu. Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan da gıda ürünlerinin KDV'nin %1'e düşürüldüğünü söyledi. Onu az sonra konuşacağız ama yani yastık altı altın paketi bu sefer aynı şeydeki gibi döviz kurundaki dövizlerdeki toplanıp kur korumalı dövizleri bozdurup kur korumalı yatırılması gibi burada da yastık altındaki altınları aynı TL cinsine çevirip altın korumalı tasarruflarını sağlayabilecek şekilde. Ve bir enteresan bir şeyde 1 Mart'tan itibaren 81 ilde en az bir adet olmak üzere 2022 yılında da 1500 üzerinde kuyumcunun dahil olacağı bir çalışma başlatıyoruz diyor. Yeni uygulamayla vatandaşlar fiziki olarak biriktirdikleri altın tasarruflarını kolay ve güvenli bir şekilde kuyumcular ve bankalar aracılığıyla finansal sisteme teslim edecek.
Talep etmeleri halinde fiziki olarak da geri alabilecekler diyor. Yani şimdi dolar bitti. Bu sefer de arkadaşlar altınları almak ihtiyacı doğuyor. Peki bu neden doğuyor? İnsanlardaki altınları, dövizleri toplamaya çalışıyorlar. Çünkü arkadaşlar Merkez Bankası'nda para kalmadı ve yurt dışından da bir para gelmiyor. Birleşik Arap Emirlikleri hariç. Cumhurbaşkanımız haftaya Birleşik Arap Emirlikleri'ne tekrar gidecek. Yurt dışından yatırımcı gelmiyor çünkü güven duygusu sıfıra inmiş gibi bir durum söz konusu. Fitch bugün notu indirdi arkadaşlar. Yatırım yapılabilir ülkelerin 4 kademe 5 kademe altına not verdi. O anlama geliyor. Fitch Rating Türkiye'nin kredi notunu BB eksiden B artıya indirdi. Görünümünü ise negatif olarak teyit etti. Yani <clears throat> uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları her ne kadar yani buradan bazen söylense de işte biz takmıyoruz etmiyoruz diye yurt dışındaki yatırımcılar buradaki verilen notlara çok büyük önem gösteriyorlar. Onu söylemem lazım. Fitch Rating Türkiye'nin kredi notunu BB eksiden B artıya indirdi. Kredi görünümünü ise negatif olarak teyit etti. Yani böylece diğer uluslararası kredi derecelendirme kuruluşu var. Standard Poor's gibi. Standard Poor's da aynısını yapmıştı. Türkiye'nin notunu yatırım yapılabilir seviyenin 4 kademe altına çekmiş oldu. Bu ne demek? Yani yabancı yatırımcı bunu gördüğü zaman sizce gelir mi arkadaşlar şu dönemde? Gelmez. Veya gelse de çok cazip bir şeyler sunmanız gerekli olabilir. Yani çok büyük bir faiz, çok büyük. O da risk alarak gelecektir. Onun için yani durumlar pek iç açıcı değil. Enflasyon, seçim uyarısı yapılmış. Kur korumalı mevduatın kapasitesinin sınırlı olduğunu söylemiş. Bakın mesela burada kur korumalı mevduata ne kadar para gelmiş? 313 milyar lira para birikmiş kur korumalı mevduatta. Toplam mevduatın arkadaşlar %5.8. %95 yani halen elinde bunu tutmakta arkadaşlar ve bunu da bozacak gibi gözükmüyor. Ukrayna'da halk sokağa indi. Bazı şehirlerde zam protestoları var. Dolayısıyla ortalık çok iyiye gitmiyor kıymetli arkadaşlarım. Şimdi kıymetli kardeşlerim, ben doların 20 ile 25 lira olacağını nereden bugün emin oldum onu izah etmeye çalışayım size.
Yani bugünkü doların aslında şu anki normal değeri 20-25 lira. Onu ben size söylemek istiyorum. Altına daha sonra geçeriz ama bu fikrimi neden bu şekilde beyan ediyorum onu söylemek istiyorum. Kıymetli kardeşlerim, ben her vatandaş gibi yakıt alıyorum, benzin alıyorum. Çocuklarımı gezdiriyorum vesaire vesaire, işlerim oluyor falan filan. Normalde bu 20 Aralık öncesinde ben affedersiniz 100 liralık yakıt aldığım zaman işim dahil olmak üzere veya dışarı yerler, yani en az 15-20 gün biniyordum ki kilometreler gidiyordum. Gidiyorum yani öyle yakın bir iş yerim falan filan şurada yok. 15-20 gün arası gidiyordu arkadaşlar. Bakın yemin ediyorum size. Peki bugün mesela çocukları bir gezdireyim dedim. 150 liralık yakıt aldım. Böyle bir gezi yerine bir parka gittik. 30 kilometre 40 kilometre bir de döndük. Bir de bir yere uğradık. Akşamleyin tekrar yakıt bitti lambası yandı. Yarım gün bile dayanmadı. Yani bu ne demek? Bu demek oluyor ki arkadaşlar, enflasyon azıtmış bir vaziyette demek. Allah olmayana, parası olmayana daha da çok yardım etsin. Elektrik faturalarını falan filan şunu bunu saymıyorum. Doğalgazı falan saymıyorum. Onları daha yarın halledeceğiz. Dolayısıyla bu doların 13 lira olması mümkün değil. Bu dolar, bu yakıt, benzin, doğalgaz ve elektriğe göre vurduğun zaman 20-25 lira seviyesinde olmalıydı. Ben de diyorum bırakın bari yani neyse onu görelim. Yani bu 20-25 lira adam elinde dolar varsa anca mukavemet edebiliyor. Burada şimdi enteresan, acayip bir şey oldu. 20 Aralık gecesine kadar dolar tırmandırıldı. Aslında enflasyondu bu, bunun adı. Yani şuralara kadar baskılanan ve Merkez Bankası'nın işte bu hazinesi, yani işte biliyorsunuz işte dövize baskı yapmak için bütün dolarları harcaması falan filan. Bundan vazgeçildi bir ara, bir dönem çünkü bitti elde kaynak. Sonra aslında bu artan şey, şuradaki gördüğünüz 18 liraya kadar artan şey epey zaman önce baskılanan bir şeyin patlamasıydı. Kaçınılmaz bir hale geldi ve enflasyon patladı. Dolarla beraber bu da patladı. O akşam düşünüldü. Elde artık ne kadar, nereden bir para getirilmişse 9 milyar 10 milyar bir para bulundu. Gene bir borç harç artık nasıl oldu? Satıldı. Bu buraya getirildi. Fiyatlar, enflasyon burada kaldı.
Ya bırakın o zaman bunu da satmayın, elde olan son parayı da. Burada insanlar kendilerini korumak için burada dolar aldılar. Bırak bari yani o dolarla yakıtlarını, benzinlerini, elektriklerini, şunlarını bunlarını ödesinler. Enflasyon çıktığıyla kaldı. Göreceli güya işte dolar düşürüldü ama fiyatlar aynı kaldı. Böyle bir iş olamaz. Böyle bir mantıksızlık olamaz. Şimdi de doları tutmaya çalışıyoruz tekrar. Enflasyonu indirmek için tedbirler aramak yerine, fiyatları indirmek yerine yakıtı, doğalgazı nasıl indiririz, temel besin gıdalarını nasıl indiririz demek yerine doları indirirsek, yani halkı saf zannediyor herhalde. Yani dolar şu 13 lirada durursa hem yurt dışındaki yatırımcı, çok istikrarlı bir ülke, gidip yatırım yapalım, Fitch kredi notuna bakmayalım, Standard Poor's'un kredi notuna verdiği nota bakmayalım, bak 13 lirada duruyor, gidip yatırım yapalım diyecek güya. Halk da diyecek ki ulan oh ne güzel, dolar 13 lirada 50 kuruşta durdu, bizim hayatımız ucuzluyor ve daha rahat yaşıyoruz artık. Fiyatlar zammam yok ve her şey eskisi gibi diyecek olduğunu zannediyorlar. Herhalde diye düşünüyorum. Ya bırak o zaman doğal gelişine bırak. İnsanlar tedbirlerini alsın. İnsanların tedbir almalarına bile fırsat vermiyorlar. Şimdi de yastık altındaki altınlara göz dikildi. İnsanlar, köyümün insanları, şehrimin, kentimin insanları, küçük aileler, 4 kişilik, 6 kişilik, bazen 2 kişilik, bazen yaşlılar kefen parası diye sağa sola koyduğu altınları TL'ye çevirip ülke ekonomisine kazandıracağız. Niye? Çünkü kaynak yok. Yani bizzat söyleniyor, kaynak yok. Dolar yok, kaynak yok. Mart'tan sonra bir de faiz artırımları olursa, hele bir de savaş patlak verirse, şu Ukrayna savaşı. Bunu yani demek istemiyorum yani. Burası bizim ülkemiz ve ülkemizi seviyoruz. Ama yani doğru gitmiyor, insanlar mağdur oluyor. Çok net bir şekilde bu gözüküyor. Bu dolara tamam inmesine tamam sevinelim. Tamam burada stabil kalsın. Ama fiyatlar yani işte benzin örneğini, yakıt örneğini verdim. Ben onun düşmesine bakarım, doların düşmesine değil. Dolar onun bir göstergesi. Alım gücümüz olmadığı için aslında dolar değer kazanıyor. Aslında dolar güçlenmiyor. TL alım gücü azalıyor.
Buradaki doları ne yapsan arkadaşlar mancınık gibi göreceksiniz. Şu anki değeri 20-25 lira. Daha da kötü şeyler olmasını istemiyorum ama 20-25 liraya eninde sonunda aynı şurada nasıl tutulduysa da, nasıl tutuldu da aylarca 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 tutuldu da değişik değişik yollarla baskılanıp nasıl 18'e fırladıysa, aslında bu fırlayan şey dolar değil enflasyondu. Burada da arkadaşlar gideceği yer yine 20-25, alimallah 30 lira bile olabilir. Bunu istemiyorum ama görünen köy onu gösteriyor. Altın bahsine gelirsek, altın bahsinde arkadaşlar altın şu an FED faiz artırımlarına rağmen güçlü duruyor ve hatta dün artış sergiledi. Koca koca çubuklar dikti ve ben bu altının bu şekilde artmadan önce, daha kimse YouTube'da yayın yapmazken, ben Ukrayna-Rusya savaşı altını patlatabilir, daha şu çubuk dikilmeden patlatabilir yazdım ve video çektim. Ve bu durum oluştu. Yani bu Ukrayna-Rusya savaşı dedim bir de çıkarsa, ki inşallah çıkmaz. Hatta ben çıkarsa işin çok daha karışabileceğini, Allah korusun, Allah göstermesin, barış içinde yaşayalım, 3. Dünya Savaşı'na kadar gidebileceğini bile düşünüyorum. Savaş savaşı doğurur. Altının böyle bir pozisyonu var şu an. Savaşın tak dediği anda haftaya başlayacak deniyor. Çarşamba, Perşembe gibi, şimdiden söyleyeyim ben size. Amerika Ukrayna'daki elçiliklerini kapattı. Diğer bütün ülkelerden haberler geliyor, uyarılar geliyor bu konuda. Yani haftaya çarşamba, perşembe bu ons altını siz eğer savaş ilk tank top attığı zaman 2000 dolarda görürsünüz arkadaşlar. Gram altın 804 liraya bu ons altının çıkışıyla, hatta bir ara 810 liraya geldi, şurada görüyorsunuz. Şu an bunu dolar değil, bunu ons altın besliyor. Gram altının bir özelliği bir tarafının doların beslemesi, bir tarafının ons altının beslemesidir. Belki de iyi tarafı budur. Dolayısıyla gebe yani, hani bu bir gebe. Neye gebe? Patlamaya gebe. Niye? Çünkü gerginlik var. Rusya-Ukrayna savaşı. Yani çıkmazsa, barış falan olursa tekrar buralara tekrar döner ve buralarda bir süre bekler. Ancak savaş patladığı anda bunu da 1000 lirada göreceğiz arkadaşlar. Onu da hemen ben size söyleyeyim. Savaşın iyi bir şey olduğu için bunu söylemiyorum. Onu sizle özellikle paylaşmak istiyorum.
Yani altında falan böyle bir patlama hep bekliyorum demiştim. Ve bu da çok uzak yerlerde değilmiş gibi gözüküyor. Tabii Euro'yu da patlamış bir halde göreceğiz o gün. Euro'yu da yani bu şeyler, bu ortalık bu şekilde karışınca arkadaşlar dolar ve euro da çok azaldığı için bu FED faiz artırımlarıyla da beraber bunların yukarı vuruşunu göreceğiz. Şu an artık yurt dışından yatırımcı gelmiyor. Yok, para bulunamıyor. Dikkat ederseniz hep ya Birleşik Arap Emirlikleri, hep Katar. Bu şekilde bir gidişat var ve artık vatandaşlardan döviz toplama, yani yurt dışındaki yatırımcının getirmediği turizm bekleniyor ayrı. Turizm de olmayabilirse şimdi savaş mavaş çıktığı zaman turist kalır mı sizce arkadaşlar? Bizim turistlerimizin %70'i 80'i Ukrayna'dan, Rusya'dan geliyor. Yıllardır. Böyle bir savaş olduğu zaman sence turist gelir mi? Zaten çıkamaz. %70-80 kayıp. Oradan da gelmese ne olacak? Çok daha kötü sonuçlar olabilir. İşte o 3-5 tane zengin, müteahhit falan filan iş yaptırılan kimselerin tuzu kuru. Ancak vatandaşların pek, yani sadece kendim için değil, vatandaşlar için de gerçekten üzülüyorum. Çocuklarımız için de üzülüyorum. Umarım düzelir. Biz bu vatanı seviyoruz ve bu vatanı böyle bir anda bulmadık yani. Kıymetli kardeşlerim, Bitcoin cephesinde iki kelime söyleyeceğim sadece. Bitcoin deyince kaçıyorsunuz ama Bitcoin'de de bu tekrar aşağı doğru düşüşün, şuradaki şu büyük kanaldan ayrılıp da tekrar aşağı düşüşün sebebi bu savaşla ilgili yine gerginlikler. Ürküyor yani, istemiyor kripto paralar savaş mavaş şu bu istemiyor aslında. Altın istiyor. Altın çünkü böyle durumlarda altına sarılınır ama bu gibi durumda kriptonun şu gerginliği, yani bu geri çekilmesi savaş beklentisinden dolayı olacak. Çünkü daha bu pozitif bir ortam istiyor kripto para. Dolayısıyla bundaki bu şey haftaya kadar böyle devam edebilir. Savaş patlarsa burada da biraz düşüşler, yıkımlar görebiliriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız demiyorum. Kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Ki bundan sonraki videolardan haberdar olasınız. Şuradan abone ol linkine tıklayıp bildirim zilini açın. Bu videoda bu kadar olsun. Artık diğer videolarda görüşüp durumu değerlendirmeye çalışacağız. Hepinize iyi bir akşam diliyorum. Kendinize arkadaşlar çok iyi bakın. Ve ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Çünkü ortam kötü, küçük, küçülmeye bakın. Hayat şartları çok zorlaştı diyorum. Ve hepinize iyi bir akşam diliyorum tekrardan. Hoşça kalın.